Mobbing ile mücadele etmek için hem bireysel hem de hukuki yolları kullanabilirsiniz. İşte adım adım yapmanız gerekenler. Kurum içi destek mekanizmalarını kullanın. Çalıştığınız iş yerinde mobbing ile ilgili bir prosedür olup olmadığını öğrenin. İnsan kaynakları birimine başvurun. Üst yönetimi ve yöneticileri bilgilendirin. Sendikanız varsa destek alın. Şirketin etik kuruluna veya çalışan hakları birimine şikayette bulunun. Hukuki haklarınızı kullanın. Türkiye'de mobbingle mücadelede çeşitli yasal yollar mevcuttur. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın Alo yüz yetmiş hattını arayarak şikayette bulunabilirsiniz. Bakanlık gerekli incelemeyi başlatarak işverene yaptırım uygulayabilir. İş mahkemesine başvurun. dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'na göre işverenin çalışanı koruma yükümlülüğü vardır. Haklarınızı korumak için iş hukuku avukatıyla görüşebilirsiniz.